Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Eylem. Bugün sizlerle beraber briyoş tarifi yapacağız. Yani Fransız ekmeği kahvaltıda muhteşem oluyor. Sizler de hazırsanız hemen malzeme listeme göz atmak istiyorum. Ne kullanacağız? Bir su bardağı ılık süt, bir çay bardağı toz şeker, iki adet yumurta, bir tatlı kaşığı tuz, bir paket kuru maya, bir pakette iki yüz mililitre krema kullanacağız. Tabii ki yarım kilogram da una ihtiyacımız var. Sizler de hazırsanız hemen yapımına geçebiliriz. Evet, karıştırma kabımın içerisine ılık süt ve mayayı ilave ettim. Karıştıracağım şimdi, bir on dakika aktif hale gelsin mayamız. Evet, aktifleşen mayamın üzerine yumurta hariç tüm malzemelerimi ilave ediyorum. Tuz, şeker, krema. Evet, onu da ilave ettikten sonra karıştırmaya başlıyorum. Yaklaşık yirmi dakika iyice e, yoğrulması gerekiyor. Brioche'teki dikkat etmemiz gereken unsurlardan bir tanesi bu. Çok iyi yoğrulacak. Daha sonra teker teker arada yumurtaları kıracağız. Karıştırma işlemine devam edeceğiz. Evet, yaklaşık yirmi dakikadır yoğrulan hamurumun üzerine bir adet yumurtamı ilave ediyorum. Yine yaklaşık bir on dakika bu şekilde karıştıracağım. Daha sonra ikinci yumurtayı ilave edeceğim. Evet, ikinci yumurtayı da kırdım. Bakın, pürüzsüz bir görünüm aldı hamurumuz. Bu şekilde bir on beş dakika daha hamur yoğurma makinemde iyice yoğrulmasını sağlayacağım. Tekrar beraberiz. Hamurumuz iyice yoğruldu. Bakın, parlak bir görünüm aldı. Şimdi üzerine streçleyeceğim. kırk beş dakika dinlenmeye bırakacağım. E, dinlendikten sonra çırpma işlemine devam edeceğiz. Brioche'un e, püf noktalarından bir tanesi belirtmiştim. Ne kadar iyi çırparsak o kadar iyi sonuç alırız. İyice yoğurmamız lazım. Tekrar beraber olacağız. Evet, hamurumuz iyice kabardı. Bakın şimdi e, hamur yoğurma makinamda yaklaşık bir on beş dakika daha yoğuracağım. E, tam formunu alsın, tekrar beraberiz. Evet, hamurumuz nasıl gözüküyor? Bakın, parlak, pürüzsüz. İşte bu kıvamı elde edinceye kadar yoğurmamız gerekiyor. Bizimki tam formatını aldı. Şimdi ne yapıyorum? Tezgahımı unlayacağım. on iki eşit parçaya böleceğim ve küçük toplar yapıp yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime yerleştireceğim. Evet, on iki eşit parçaya böldüm.
Bakın bu şekilde yuvarlaklar yapıp tepsiye yerleştiriyorum. Evet, hamurumuz sert olmayacak. Bakın bu kıvamda olması gerekiyor. Yoksa istediğimiz sonucu alamayız. Elinize hafif yapışacak hamur. Ben elimi hafif tereyağıyla yağladım. Bakın muhteşem görünüyor. Evet, bu şekilde bütün hamurlarımı tamamlıyorum. Evet, hamurlarımız hazır. Yan yana e, dörder şekilde yerleştirdim. Şimdi üzerine bir bezle örteceğim. Yaklaşık kırk kırk beş dakika dinlenmesi gerekiyor hamurumuzun. Esasında yedi sekiz saat dinlenmeye bırakılıyor briyoş ekmeği. Ama bizim o kadar vaktimiz yok. kırk kırk beş dakika yeterli olacaktır. E, pişirme aşamasında beraber olacağız. Brioşlerimizin de tepsi mayasını verdikten sonra yüz seksen derece turbo fırında yaklaşık otuz beş dakika pişiriyoruz. Ara ara da kontrol edelim. Sunum aşamasında beraber olacağız. Fransız ekmeğimiz, brioşumuz hazır. E, ilk sıcağı çıktıktan sonra üzerine pudra şekeri döktük. Tam böyle, böyle çörek tadında. Umarım beğenmişsinizdir. Şu şekilde de göstermek istiyorum. Kenarından alalım. Bakın puf puf. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen e, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Destekleriniz için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bambaşka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.